Valla dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda, seviyorum seni anla. Yardım et ya Rabbi, oldum ben deli gibi. Seviyorsan tut elimi, Leyla'yım ben sana, Leyla'yım ben sana. Valla dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanında, seviyorum seni anla. Yardım et ya Rabbi, oldum ben deli gibi. Seviyorsan tut elimi, Leyla'yım ben sana, Leyla'yım ben sana. La la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Allah seni bana yazsın, Nutella gibi tatlısın, Rabbim nazardan saklasın. O mavi gözleri halime gülüyorum, herkesten çok seviyorum, gülüşüne bitiyorum. Mecnun oldum sanki, Mecnun oldum sanki.